Bazen anne baba diyor ki, hocam diyor işte ev ortamında çocukları ikna edemiyor, şunu yapıyor. Benim bir tezim var. Akıllı anneler medyadan çok daha güçlüdür. Bununla ilgili çok hoşuma giden bir velim anlattı bana bunu. Çocuklara anne ne yapıyormuş? 2 tane çocuğum var hocam dedi. <clears throat> Biri ilkokul 3'e gidiyor. Diğeri daha okula başlamadı. Akşamları çocuklar işte televizyonu, bilgisayarı kapatmak istemedikleri için biz diyor eşimle anlaştık. Her akşam evde elektrikler kesildi oyunu oynuyormuş. <laughs> Çok hoşuma gitti ama. Ya gerçekten akıllı annelik böyledir. Elektrikler kesildi oyunu. Ne yapıyor? Kocasıyla anlaşmışlar. O da tabii özel ışıklandırmaları da var kenarda. Kocasını adam hanımı işaret ediyor. Gidiyor şalteri indiriyor. Elektrikler kesildi. Baba hemen oradaki ışıkları yakıyor. Alıyor gazeteyi okuyor. 3 yaşındaki oğlu oluyor. Oturuyor babasının yanına, ödevini yapmaya başlıyor. Anne de küçük çocuğunu dizine yatırıyor. Saçlarını okşuyor okşuyor ona hikayeler anlatıyor.
Ya.
Ne hale gelir o çocuk biliyor musunuz? İlmik ilmik. Nakış nakış çocuğun kişiliğini örüyor. Yeter ki anne baba iyi niyetli olsun. Yeter ki anne baba şunu unutmasın. Çocukları elektronik eşyanın esaretinden kurtarmak değil. Önce kendini kurtarmak.
Önce kendi, evet.
Çocuklara okuma alışkanlığı kazandırmak değil. Önce kendisi anne babanın okuma kültürüne sahip olmak zorundadır.
Onlar zaten kazanacaklardır.
Tabii.